Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Stick Fight adında bir oyun göstereceğim. Bu oyunda dövüşeceğiz. Stick. Şöyle. Neyse. Stick Fighter'larımızla birlikte dövüşeceğiz. Dış dış yani. Anlatabiliyor muyum? Dış dış. Neyse, gene ben çılgın ses efektlerimi yaptım. Buna göre. Oyunumuza bir an önce girmek istiyorum. Acaba neden? Cidden güzel bir Stick Fight oyunu. Stick Fight. Multiplayer coming soon. Aa, gelecekmiş multiplayer'da. Güzel. Hadi oyna hemen başlayalım arkada. Biz turuncuyuz. Ağzınızı kırayım. Yakalandık. Sadece ekrana dokunsak yeter. Tam bir kişi öldürebildik. Gelin la. Sizin ağzınızı kırarım. Oha, çok hasta, çok hasta. Oha, hata verdi. Bir saniye, hemen giriyorum. Stick Fight. Niye hata verdi lan? Çok dehşet mi oynuyorum lan? Yani, <laughs> çok dehşet oynadığımı hepiniz biliyorsunuz. Bunu söylememe gerek yok ama yani. Yine de unutmuşsunuz diye. Saçmalıyorum ben yine. Güneş bir. Güneş bir ne ya? Gelin lan, hepinizi döverim oğlum. Siz ne ayaksınız lan? O, o nasıl bir hareketti? Havada uçtu, öyle vurdu. Lan oyun, hata verme oyun. Oyun hata verme. Bana bak ve hata vermeyeceğini söyle oyun. Oyun, senden hata vermeni istemiyorum. Hata vermemeni istiyorum. Hata verme oyun. Oyun kendine gel oyun. Oyun seni tokatlarım. Ay. Neyse. Gelin la buraya. Al bunu. Aa, ana. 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 Bize atladı bizi. Gelin la buraya. Sizin ağzınızı kır. Aa, hadi hadi hadi. Ya ben dokunuyorum. Ben dokunuyorum. Ben say. Ben oynamıyorum ya. Tutup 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 tutup.
Gelin de buraya. Gelin de buraya bebeler. Kafama yumuşakça dokundu, benim adam taklattı. Daha bugün video çektim. Okuldan geldim falan. Ama bugün atmam. Yarın editini yaparım. Diğer gün atarım oha. Bazı videoları birkaç tane çektim de iki tane var şu anda. Üçüncüyü çekiyorum. Ay, bizim adam eğildi. Vurun la vurun dedi. Hadi. Hadi. Buradan gidelim. İki adam dövdünüz ya, adam mı oldunuz lan? Gelin la buraya. Gelin buraya. Ekran. Gel buraya. Doğrarım sizi. Gel buraya. Gel. Gel. Gel lan. Senin ağzını kırarım. Senin ağzını ciddi ciddi kırarım. Gelin lan buraya. Bebekler. Allah. Allah bunu. Gelin lan. Gelin lan. Al al al. Oh. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediyseniz. Benim amacım zaten e, videoyu göstermek, yani indirip oynayın demek. Neyse, videoyu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.